Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ülkeler Yörük için sıraya girdiler. İlk kez tanıtıldı. Daha şimdiden 4 ülkeyle anlaşıldı. Değerli izleyenler, Türk savunma sanayisinin zırhlı kara aracı üreticilerinden Nurol Makina, Saha Expo Savunma Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda Ejder Yalçın 120 mm havan aracını sergiledi. Fuarda sağdan direksiyonlu Yörük 4x4 aracı da ilk kez tanıtıldı. Nurol Makina bugüne kadar 9 ülkeye 1200'ün üzerinde Ejder Yalçın aracı teslimatı gerçekleştirdi. Yörük 4x4 içinde şimdiye kadar 4 ülkeyle sözleşme imzalandı. Nurol Makine İş Geliştirme Direktörü Mehmet Çorbacıoğlu Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada şirket olarak Saha Expo'ya ilk kez katıldıklarını söyledi. Fuarda satış rekorları kıran Ejder Yalçın'ın 120 mm havan aracı varyantını tanıttıklarını ifade eden Çorbacıoğlu, Yörük 4x4'ün sağdan direksiyonlu versiyonunu da fuarda sergilediklerini belirtti. Yörük aracına ilişkin bilgiler veren Çorbacıoğlu şöyle konuştu. Sağdan direksiyon olmasının sebebi ana hedeflerimizden bir tanesi Uzak Doğu pazarı. Ona yönelik olarak getirdik. Malumunuz daha önce basına da yansımıştı. Bu aracımıza Japonya Silahlı Kuvvetleri tarafından bir ilgi mevcut. Hem yeteneklerimizi hem de bu yeni varyantı burada gösteriyoruz. Yörük 4x4 aracımız diğer araçlarımız gibi çeşitli kullanıcılara şu anda hizmet vermekte. NATO standardında balistik ve mayın koruması sunmakta. 2022 itibarıyla baktığınız zaman Güney Amerika'dan Avrupa'ya, Afrika'dan Körfez'e, Asya'ya hatta Uzak Doğu'ya kadar birçok müşteriye araçlarımız şu anda hizmet vermekte. Çok çeşitli pazarlarda faaliyet gösterdiklerini, iş geliştirme çalışmaları yürüttüklerini dile getiren Çorbacıoğlu, baktığınız zaman Avrupa'da ciddi müşterilerden, büyük ülkelerden talepler var. Bunlardan bir tanesi Macaristan. O coğrafyada farklı ülkelerle görüşmelerimiz devam ediyor. Burada da heyet bakımından güzel görüşmeler yaptık. Açıkçası yoğun bir fuar oldu bizim için. Fuar sonrasında da bu görüşmelerin takibini devam ettireceğiz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.